Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an BİM'deyim. Uzun yaldızlı meşrubat bardağı gördüğünüz gibi bu şekilde yirmi bir doksan. Ve Rakte yaldızlı meşrubat bardağı gold desenli bu şekilde kırk dokuz doksan, toplamda altı adet bu şekilde eğimli. Aura kase üçlü bu şekilde on üç doksan, üç adet toplamda. Ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi Aurora. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi BİM'deyim. Paşabahçe'nin Aurora üçlü oval tabağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuz doksan bu şekilde. Çok güzeller. Kutusu da çok hoş. Bu da on üç doksan arkadaşlar. Aurora bu da. Bu şekilde üçlü bir şekilde on üç doksan. Yaldızlı meşrubat bardağı kırk dokuz doksan arkadaşlar. Gösterecek olursak bu şekilde eğimli, çok güzel. Gold desenli. Bu şekilde altı adeti kırk dokuz doksan. Tulu porselen Kütahya ikili kahve fincan seti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu renkte renk seçenekleri de var zaten. yirmi T L. Evet arkadaşlar, Love serisinin üçlü dondurmalık bu şekilde sekiz doksan beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde üçlü bir şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Paşabahçe'nin yağlık ve sirkeliği. Gördüğünüz gibi iki adet içerisinde bu şekilde dokuz doksan beş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir de size cam deposunu çekmek istiyorum. Bu şekilde cam. on üç on üç buçukmuş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve bir de Aura'nın bu serisini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel. Bayağı bir kalın, kullanışlı. yirmi dört doksan bu şekilde. Bayağı bir geniş.
On dört doksan.
Ve gördüğünüz gibi bu da Paşabahçe'nin Aura seti. Bu şekilde bayağı bir geniş, kalın. Şu şekilde gösterecek olursak on dört doksan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Paşabahçe'nin Marine mezin, mezelik seti bu şekilde. Çok güzel. Şöyle gösterecek olursak Net görünmesi açısından bu şekilde altı yetmiş beş. Bu Marina ikili meze e, tabağı altı doksan beşmiş arkadaşlar. Yanlışlıkla altı yetmiş beş dedim. Evet, bambu döner tablo alttan dönüyormuş bu şekilde elli dokuz doksan. Mutfak havlu seti ikili bir şekilde dokuz buçuk T L bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piknik örtüsü bu şekilde dört doksan beş.
Bir de şimdi neredeyse
Soleil'in çift kişilik nevresim seti güpürlü seksen dokuz doksan. Kolarina dik kenarlı cam tabak sekiz doksan beş bu şekilde.
Colorina.
Büyüğü ise on iki doksan bu şekilde. İkili sirkelik bu şekilde. Fiyatını göremedim. Merak edenler için çekeyim dedim. E, evet arkadaşlar, benim videom buraya kadar. Hoşça kalın.